Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Özge Yağız, düğünden gözyaşlarıyla ayrıldı. Kalbim ona ait. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son günlerde magazin dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri de şüphesiz oyuncu Özge Yağız. Güzelliği ve zarafetiyle dikkat çeken başarılı oyuncu. Katıldığı bir düğünde yaşadığı duygusal anlarla herkesi derinden etkiledi. Yağız'ın nikah töreninden gözyaşlarıyla ayrılırken söylediği "Kalbim hala seninle" sözleri büyük yankı uyandırdı. Oyuncunun açıklamalarının uzun süredir birlikte olduğu ve daha sonra ayrıldığı meslektaşı Gökberk Demirci'ye yönelik olduğu iddia edildi. Hafta sonu yakın bir arkadaşının düğününe katılan Özge Yağız, gece boyunca neşeli tavırlarıyla kameralara yansıdı. Ancak daha sonra düğünde duygusal müzik çalmaya başlayınca ve sonsuz aşk yemini anı geldiğinde, ünlü oyuncunun gözleri bir anda yaşlarla doldu. Yağız, çevresindekilerin şaşkın bakışları karşısında gözyaşlarını tutamadı ve bir süre sonra odadan ayrıldı. Özge Yağız, gecenin ilerleyen saatlerinde dergi muhabirlerinin sorularını yanıtlarken, kendisine gözyaşlarının nedenini soranlara duygularını şu cümlelerle dile getirdi. "İçimde hala kabul edemediğim bir boşluk var. Kalbim başkasına açılamadı. Kalbim onundur. Herkes her şeyi unuttuğunu düşünür. Ama bazı şeyler kolay unutulmuyor." Yağız'ın herkesi duygulandıran sözleriyle bahsettiği kişinin Gökberk Demirci olduğu düşünülüyor. Çiftin bir süredir efsanevi bir aşk yaşadığı, hatta evlenme planları yaptığı biliniyordur. Ancak ilişkileri aniden sona erdi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci, iki bin yirmi yılında birlikte rol aldıkları dizide tanışmış ve kısa sürede aşklarını ilan etmişlerdi. Gökberk Demirci'nin romantik sürprizleri ve Özge Yağız'ın kendisi hakkında söylediği iltifat dolu sözler, çiftin evlilik hazırlığı yaptığına dair söylentileri güçlendirdi. Ancak iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru çiftin ilişkisi sessiz sedasız sona erdi. Uzun süre taraflar ayrılık konusunu konuşmadı. Ta ki bugüne kadar. Özge Yağız'ın açıklamalarının ardından sansasyonel çevreler yeniden hareketlendi. Yakın kaynaklara göre Özge, Gökberk'e bir şans vermek istiyor ancak ikili şu an çok farklı yollarda ilerliyor. Gökberk Demirci'nin yeni bir projede başrol oynadığı ve yoğun iş temposu nedeniyle özel hayatına zaman ayıramadığı biliniyor. Ancak bazı söylentiler oldukça şaşırtıcı. Gökberk Demirci'nin çevresine "Özge'yi unutmadım ama bazen sevgi yetmiyor" dediği iddia edildi. Aynı cümle, çiftin hala birbirlerini unutamadıklarını ortaya koyuyor. Yağız'ın "Kalbim ona ait" açıklamasının ardından sosyal medyada çığ gibi paylaşımlar yaşandı. Özge Yağız etiketi kısa sürede oldu. Taraftarlar, "Onlar birbirlerine aitler. Zaman her şeyi çözer, Gökberk bu sözleri duyduysa harekete geçmeli" gibi yorumlar yaptı. Bazı taraftarlar ikiliyi yeniden bir getirmek için kampanyalar başlattı. Duygusal içerik, Silte.